Herkese selam arkadaşlar. Bugün inanılmaz aksiyon, macera dolu bir gün geçirmek istiyorum ve Alanya'ya geldim. Bungee jumping e, deneyimim olacak, yapacağım. Umarım atlayabilirim. Yani heyecanlıyım. yetmiş bir metre yüksekliğinde yirmi beş katlı binaya denk geliyor. Çok heyecanlıyım. Bakalım, inşallah atlarım. Şimdi videoyu oraya geçelim.
Tamam, ben tutuyorum seni. Uca kadar gel. Ayakların uca kadar gelsin. Tamam. Hüseyin, hazır olduğun zaman söyle, hazırım de, sayacağım. üç, iki, bir diyeceğim, atlayacaksın.
Direkt karşıya atlayacağım değil mi abi?
Evet, şöyle ufuk çizgisine doğru atla, ileriye doğru.
Tam şöyle.
Evet. Çok fazla abanmana gerek yok. Şöyle otuz kırk santim ittiriver yeter.
Tamam abi. Oo, bayağı heyecanlandım. <laughs>
Heyecanlanman lazım zaten. Bundaki amaç heyecan yapmak.
Anladım.
Şu anda gayet normalsin Hüseyin.
Atlıyorum abi.
Aç kollarını. Hazırım deyince ben sayacağım. üç, iki, bir diyeceğim, atlayacaksın.
bir, iki, heh, söyle abi.
Yok, ben say, ben sayacağım. Çevirsen biraz daha çevir. Heh, tamam, evet, bu şekilde. Öbür kolunu da kaldır. Tutuyorum ben seni. Kamerayı birazcık daha yukarı kaldır. Yukarıya. Heh, tamam, bu açı güzel. Evet, hazır mısın?
Hazırım, say abi.
Sayıyorum. üç, iki, bir, hadi.
Allah! Lan! Aklım gitti. Allah! Allah! Kurban oldu. Bu nasıl bir heyecan? Allah! Ah! Allah! Aklım gitti.
Evet arkadaşlar, videomu sonlandırmak istiyorum. Atlayışımı gerçekleştirdim. İnanılmaz e, eğlenceli, macera dolu, korku, aklım gitti atlarken. Yükseğe çıktığın zaman yüksekte, yukarıda elin ayağın resmen titriyor. Yani o kadar yüksek ki, o kadar yüksekten atlıyorsun ki yani çok ya anlatılmaz yaşanır. Umarım herkes buraya gelir. Gelmek isteyenler. Açıklamaya zaten bilgilerini vereceğim. Benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.